Sevgili masal severler, bugün size harika bir masal hazırladım. Masalımızın ismi Keloğlan'ın Şifalı Suyu. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çok, masal söyleyen de pek çokmuş. Masallarda duyulanlar ibret verici olduğu için dinleyenler pek çokmuş. Çok eski zamanların birinde hali vakti yerinde bir ana ile kız varmış. Bu küçük ailenin dünyada birbirinden başka kimsesi yokmuş. Kocasını çok erken zamanlarda kaybetmiş kadıncağız. Bütün ümidini biricik kızına bağlamış. Bütün dünya nimetlerini hep onda bulurmuş. Yaşantıları oldukça iyi olduğu için hiçbir şikayetleri yokmuş. Günlerden bir gün yaşlı ana hastalanmış. Kızı çok telaşlanmış. Anasının iyi olması için bütün doktorları evine toplamış. Sonunda kızın anası iyi olup yatağından kalkmış ama bu sefer de iki gözü görmez olmuş. Kızcağız anasını kurtardığına sevinmiş ama diğer taraftan iki gözünün kör olması onu çok üzüyormuş. Doktorlar anasının derdine çare bulamayınca kızcağız çareyi kendi bulmaya karar vermiş. Kendi kendine arayan soran elbette derdine derman bulur. Ben de ararsam anamın derdine çareyi Allah kısmet eder diyerek çare bulmak için günlerce düşünmüş. En sonunda kendi memleketinden çıkıp başka memleketlerde anasının derdine derman aramaya karar vermiş. Düşüncesini anasına söylemiş ama anası evladının kız oluşu, kendisinin yalnız kalacağı korkusu ile körlüğe razı olup katlanacağını kızına söylemişse de anasının bu haline çok üzülen kız kararından vazgeçmemiş. En sonunda kızına, kızım git ama beni fazla bekletme, ben merakımdan ölürüm sonra. Ama gitmeden önce erkek kılığına gir demiş. Kız anasının dediklerine uyarak sırtına bir erkek elbisesi giymiş, küçük finosunu da yanına alarak yollara düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş. Bir gün bir ihtiyar kadına rastlamış. İhtiyar bu genç delikanlıyı görünce kısa bir süre önce ölen oğlunu hatırlayarak onu çok sevmiş. Kadın delikanlının aslında bir kız olduğunu anlamamış. Yanına gelerek oğlum nereden gelip nereye gidiyorsun diye sormuş. Kız kendisinin tanınmadığını görünce çok sevinmiş. Nine, anamın iki gözü de kör oldu. Ben de anamın derdine derman aramaya çıktım demiş.
İhtiyar kadın çok bilgili birisiymiş. Onun derdiyle ilgilenmiş. Oğlum, yarın ilk karşılaştığın köyde zengin bir keloğlan vardır. Onun konağını kime sorarsan sor, herkes bilir, sana gösterirler. Bu Keloğlan'da zemzem suyu vardır, pek şifalıdır. Bunu duyan kız çok sevinerek ertesi gün hemen yola çıkmış. Ne kadar gitmiş bilinmez. Akşama doğru uzaktan bir delikanlının kendisine doğru gelmekte olduğunu görmüş. Biraz sonra da delikanlıyla karşılaşmış. Delikanlı kıza selam vermiş. Kız da selamını almış. Kız derdini söyledikten sonra sormuş. Ey delikanlı, nereden gelip nereye gidiyorsun? Karşıdan gelen delikanlı kıza gereken cevabı vermiş. O da kıza nereden gelip nereye gittiğini sormuş. Kız da şu yakın köyde zengin bir keloğlan varmış. Onda her derde deva olacak zemzem suyu varmış. Ona gidiyorum bu suyu istemeye demiş. Meğer kızın konuştuğu delikanlı aradığı keloğlan değil miymiş? Delikanlı, o Keloğlan'ın evini ben biliyorum, akrabamdır. Seni oraya götürebilirim derken bir taraftan da kıza dikkatli dikkatli bakıyor, kendi kendine bunun hiç de erkeğe benzeyen bir tarafı yok diyormuş. Bakalım bu işin sonu neye varacak diye kendi kendine düşünürmüş. Neyse, uzatmayalım, masalımıza devam edelim. Beraberce Keloğlan'ın konağına varmışlar. Oğlan kızı içeriye buyur etmiş. Keloğlan doğru anasının yanına giderek durumu anlatmış ve ana, bu genç adam pek erkeğe benzemiyor ama bir de sen gör şunu demiş. Bunu duyan anası da merak ederek hemen kızın yanına gitmiş. Bakmış ki, bakmış ki karşısında genç, yakışıklı bir delikanlı oturuyor. Delikanlıya sormuş. Delikanlı, nereden gelip nereye gidiyorsun? Kız anasının durumunu ve yolda gördüğü ihtiyar kadının tavsiyesini anlatarak yalvarmış. Anacığım, sizde zemzem suyu varmış. Başımın tacı, gözümün nuru biricik anacığımın gözleri bununla iyi olacak. Bu derdimize derman olur musunuz demiş. Kadın, olur oğlum, bu akşam misafirimiz ol da yarın veririm diyerek kızın yanından ayrılmış. Biraz sonra anasının yanına giden Keloğlan, ana dikkat ettin mi? Bu delikanlı hiç de erkeğe benzemiyor. Bu oğlan görünen misafir vallahi de kız, billahi de kız demiş. Keloğlan'ın anası bir taraftan acaba bizim oğlan doğru mu söylüyor diye düşünürken diğer taraftan da oğlum cahil oğlum, bu kız değil oğlandır oğlan. Oğlan olduğu giyiminden, biçiminden, hareketlerinden belli. Bak Hiç kız duruşu var mı onda demiş. Keloğlan, sen yanılıyorsun ana, bu muhakkak kız diye cevap vermiş. Yaşlı kadın başını sağa sola sallamış. Peki bir tecrübe edelim. Ben bu gece o yatarken yatağının altına gül korum. Eğer bu oğlan ise gül solar, kız ise kaçar demiş. Onlar böyle konuşurken kızın küçük finosu da odanın bir köşesinde yatıyormuş. Onların konuşmalarını duyar duymaz hemen kızın yanına koşarak bütün duyduklarını, onların yapacakları her şeyi kıza haber vermiş. Aman ablacığım, senden şüpheleniyorlar, seni tanıyacaklar, seni benim elimden alacaklar, ben ne yaparım diye sızlanmaya başlamış. Kız bu haberi Fino'dan alınca gece yatacağı zaman yatağını odanın diğer bir köşesine sermiş. Güller de solmasın diye onları suyun içerisine koymuş. Sabah olunca yine gülleri eski yerine koyup yatağı üstüne sermiş. Bu sırada keloğlan kızın kapısını vurarak izin istemiş içeri girmek için. Hey delikanlı, kapıyı açar mısın dediğinde kız, durun biraz üstümü değiştiriyorum demiş. Biraz sonra kapıyı açtığında keloğlan kızı alıp başka bir odaya götürmüş. Tekrar kızın odasına gelip gülleri kontrol etmiş. Güllerin taze olduğunu görünce anasına koşarak, ana vallahi bu kız, kolunda bilezik yeri, parmağında yüzük yeri var. Hem güller de solmamış, inanmazsan bak demiş. Sonra tekrar kızın yanına giderek beraberce kahvaltı etmişler. Bundan sonra keloğlan kıza, benim biraz işim var. Alacaklılarımdan para toplayacağım, sonra gelirim diyerek kızın yanından ayrılmış. Kız karnını doyurduktan sonra Keloğlan'ın anasının yanına gitmiş. Ne olur bana şu zemzem suyunu ver de anama götüreyim, sevaptır. Biricik anam dert çekmesin, ben sonra yine gelirim demiş. En sonunda merhamete gelen yaşlı kadın oğlunun haberi olmadan zemzem suyunu kıza vermiş. Kız zemzemi alınca finosunu da yanına alarak atına bindiği gibi doğruca anasının yanına koşmuş. Evine varmış, kapıyı anası açmış. Aman yavrum sen mi geldin diye kızının boynuna sarılmış. Kızı olan biten her şeyi anasına anlatmış. Anasına, hadi anacığım gel şu suyu hemen gözüne dökeyim demiş. Anası, aman yavrum açlıktan öleceğim, bana biraz ekmek ver de yiyeyim, ondan sonra ilacı dökeriz demiş. Kız ekmeği anasına vermiş. Kadıncağız yemiş. Sonra kızı suyu anasının gözlerine dökünce anasının gözleri pırıl pırıl açılmış. Eskisinden daha güzel olmuş. Buna çok sevinmişler. Allah'a şükredip dualarda bulunmuşlar.
Aradan biraz zaman geçince Keloğlan işlerini bitirip anasının yanına dönmüş. Bakmış ki misafir yok. Anasına, anacığım oğlan dediğin kız nereye gitti demiş. Anası zemzemi aldı, ben sonra gelirim oğlunla görüşürüm deyip gitti diye cevap vermiş. Keloğlan bu duruma çok üzülmüş. Günlerce yemeden içmeden kesilmiş. En sonunda kızı aramaya karar vermiş. Eline iki bülbül alarak satıcı kıyafetinde kızı bulmak için yola çıkmış. Kasabalarda, köylerde bülbül satıyorum, bülbül satıyorum, çifti bin lira diye bağırmış. Bakmış ki ne alan var ne soran. Sonra tekrardan düşmüş yollara. En sonunda kızın köyüne ulaşmış. Küçük Fino bir gün kapının önünde otururken bülbül satan adamı görmüş. Bülbüller çok hoşuna gitmiş. Hemen içeri gelerek, abla bir adam geldi bülbül satıyor. Ne olur şu bülbüllerin ikisini de biz alalım demiş. Kız adama gelerek peki bülbüller kaça diye sormuş. Adam beş yüz altına dediğinde, kardeş hiç iki bülbül beş yüz altın olur mu? Hele bir aklına danış demiş. Küçük Fino ablasının kucağına sıçrayarak ne olur abla beş yüz altın olsa da al bu bülbülleri diye yalvarmış. Kız Fino'nun ısrarına dayanamayarak bülbülleri satın almış. Keloğlan kılık değiştirdiği için kız da Keloğlan'ı tanıyamamış. Keloğlan kıza şöyle bir tavsiyede bulunmuş. Bacı bir gün birini yemle, bir gün birini. İkisini birden yemleme sakın. Böyle dedikten sonra çekip gitmiş. Bülbüllerin alınmasına çok sevinen Fino sabaha kadar oturup hep onları seyretmiş. Aradan zaman geçmiş, yıllar yılları kovalamış. Bir gece herkesin uyuduğu bir zamanda erkek bülbül dişisine "Gak di bak, bana bak, buradan kaçak" demiş. Dişi bülbül cevap vermiş. Sen aç, ben tok, nereye kaçak? Fino bülbüllerin bu konuşmalarını sabaha kadar dinlemiş, sonra olanları ablasına anlatmış. Abla bugün ikisini birden yemle demiş. Kız bunun üzerine ikisini de yemlemiş. Kuşlar karınlarını tıka basa doyurmuşlar. Gece olmuş, bülbüller yine konuşmaya başlamışlar. Erkek bülbül dişisine "Kalk di bak, kalk buradan kaçak" demiş. Dişi bülbül cevap vermiş. Kalk kaçak. Ve kız uykudayken biri yatağının bir ucundan, öteki bir ucundan tuttukları gibi kızı uyandırmadan alıp götürmüşler. Keloğlan'ın açık penceresinden kızı içeri bırakmışlar.
Biraz sonra da Keloğlan'ı uyandırmışlar. Keloğlan uyanınca bir bakmış ki kız yatağında hiçbir şeyden habersiz bir şekilde uyuyor. Hemen anasının yanına koşmuş. Ana kalk, kız geldi demiş. Kadıncağız kalkmış bakmış, kız güllerin üstünde yatıyor. Kız ise bu esnada rüya görüyormuş. Kendisini Keloğlan'ın gül bahçesinde gülleri hayran hayran koklarken görüyormuş. Keloğlan anası yanına gelince kıza uyan gülüm uyan diye seslenmiş. Kız uyanıp bir bakmış ki evinde değil, yabancı bir yere gelmiş. Yanında ne anası var ne finosu. Kızın uykusu iyice açılınca karşısında Keloğlan'ı görmüş. Keloğlan'ı görünce çok sevinmiş. Keloğlan kıza Allah'ın emriyle kendisiyle evlenmesini söylemiş. Kız da zaten Keloğlan'ı sevdiği için bu teklifi kabul etmiş. Anasını ve finosunu da yanına alarak kırk gün kırk gece düğün yapıp sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Masalımızı beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni masallardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı ve abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sonsuza kadar mutlu olun.